Ordan Burdan kanalından herkese mutlu sabahlar arkadaşlar. Bugün 15 Nisan 2021 Perşembe, tüm yurttaki A101 mağazalarında aldın aldın sloganıyla aktüel ürün sepetleri dolu dolu. Hayırlı Ramazanlar dileyelim. Bu güzel ayda herkese, tüm izleyicilerimize indirimli, bereketli ve de kaliteli alışverişler. Bizler yine aynı adresimizde mağaza düzeni, ürünlerin çeşitliliği ve rafların da temizliğiyle sizlerin takdirini kazanan Turhal A101 Mimar Sinan mağazasındayız. Şimdi dolu dolu raflar arkadaşlar. Bakın şöyle bir göstereyim. Şurayı şöyle baştan aşağı çok güzel çeyizlik bir sepet var. Sonra şu yan taraf var. Hemen şu arka tarafımdaki ürünler var. Bir de rafın öbür tarafında da bazı şeyler var. Hemen başlayalım fazla vakit kaybetmeden. VIP Ahmet ürünleri dikkat çekiyor. Mesela hamur dağıtıcı var. Şöyle ister gümüş ister böyle altın rengi gibi 34.95'e. VIP Ahmet'ten pratik el rondosu gelmiş bu hafta A101 mağazalarına. Bulaşık makinesinde yıkanmıyormuş yalnız. Bakın haberiniz olsun, alan hanımefendileri söyleyelim. İki farklı rengi var. Bunları da direkt alabilirsiniz. Başka mutfak ürünlerinde dolap içi düzenleyici. Bunlar zaten sürekli gelen ürünlerden, şöyle metal ayakları var. Üst üste de istif edebilirsiniz bunları. 6.95'e de bunlar. Yorumlarda beklenen, istenen ve pratik ürünlerden gerçekten hanımefendinin işini çok kolaylaştırıyor. Erişte kesme makinesi 149.95. Normalde böyle imece usulü yapılır. Hani 5-6 tane hanımefendi bir araya gelir. Sırayla her gün birilerine yaparlar. Bununla daha da böyle hızlı yapılabilir bence. Gelelim desenli kesme tahtası gelmiş. Şöyle mermer desenli, böyle lila gibi var. Veya isterseniz arkada kurabiyeli gibi olan var. Böyle farklı farklı desenler var. Bunlar da 12.95. Dikkatli bir şekilde tutacağımız rok bıçak çeşitlerini de sizlere gösterelim. Yine lila rengi ve üstü böyle kaplama gibi. Evet, bu da 5.95. Sinbo'nun tavası gelmiş arkadaşlar. Döküm ızgara tava. Bunun güzel bir özelliği dolapta daha az yer kaplıyor. Şöyle katlanır sapı var. Bu da 75 lira. Mutfak ürünleri bayağı var. Tabii ki bitmedi. VIP Ahmet markasından mutfak gereçlerinde şöyle saklama kapları var. Bunlar geçen aylarda da gelmişti. Zaten hatırlarsınız. Şöyle üstünde altın kaplama gibi güzel bir renk var. 34.95. Eğer isterseniz yuvarlak, silindirik olarak da şunları da alabilirsiniz. İçinde de gayet güzel durmuş makarna ve gevrek. Bu da yine 34.95 ikili set fiyatı. Bardaklar var Mary Liz markasından. Şöyle altın yaldızlı gibi böyle ben hijyen gereği dokunmak istemiyorum ama şöyle gösterebilirim arkadaşlar. 59.95 6 tanesi bunun, ayaklı yalnız bu. Bir de 7 parçadan oluşan meşrubat takımı var. Yaldızlı, bu da yine 89.95. Şöyle açık hali de şu şekilde.
Başka neler var? Sinbo'nun termosu var. 32,50'ye kaç litrelikmiş arkadaşlar bu? Şöyle birlikte bakalım. Evet, bu 2 litre mi? Evet, 1.6 litrelikmiş bu termos. 32,50 de bunun fiyatı. Silikon servis gereçleri, hani artık granit ve seramikler çizilmesin diye bunlardan kullanılıyor. Spatula var. Daha sonra fırçalar var. Şöyle kepçe gibi var. Bunlardan ne alırsanız 5.95. Silikon ürünlerde de burada mesela bakın şu Nihale var. Nihale farklı renklerde, ister kare ister yuvarlak, yanmıyor bunlar. 8.50. Silikon yine tepsi tutacakları var. Yeşil ve mor renkli olarak. Bunlar da yine baktığımızda 8.50. Yalnız arkadaşlar şu Nihale 6.95'miş, haberiniz olsun. Şunlar 8.50. Diş fırçalıklar var 1.50. Farklı farklı renklerini burada bulabilirsiniz. 3 farklı rengi var. Başka mutfak ürünlerinde gelelim şimdi çeyizlikte dedik ya, bu katalogda yani bu hafta A101'de çeyizlik düşüren hanımefendiler ciddi şekilde talep gösterecek bence. Has Cevher'in tavaları, tencereleri uzun zamandır yoktu. A101 mağazaları evet getirdi ve güzel renklerini getirdi hem de. Şöyle iki farklı rengi var. Mesela bu koyu lacivert olanı 26 santim genişliğinde 59.95 ezme granitten. Bir diğeri yine ezme granitten Has Cevher'in, ben onu çıkartmayayım, raf düzenini bozmayayım çok. 99.95 24 santim çapında şöyle karnıyarık tenceresi mi diyorsunuz? Böyle pilav falan yapılıyor. Bundan da geldi. Ve kataloğun en çok beklenen ürünlerinden çeyizlik dedik ya, Taç'ın Presto ikili düdüklü tenceresi, kocaman bir arkadaşlar kutusu var. Şöyle açılmış hali de şu şekilde 4 litre, şu 4, bu da 6 litrelik. Her iki kapak da birbirine uyumlu. Bir bardak su ile hızlı soğutmaymış. Farklı bir teknoloji. Herhalde bunun fiyatı mı ne kadar? 380 lira yaklaşık. Şimdi başka mutfak ürünleri vardı. Rafın arkasına da şöyle geçelim. Bakalım rafın arkasında hangi aktüel ürünler var. Onları da size göstereyim. Çünkü dolu dolu dedik ya. Benim modern sefer tası dediğim vakumlu yemek kabı, vakumlu sefer tası da diyorlar. Çok tatlı iki rengi var. Şöyle iki katlı estetik. Evet, içinde de böyle güzel bir sunum fotoğraf yapmışlar. 32,50 bunun fiyatı. Şöyle plastik saklama kabı var ama bunlar da küçücük. Şöyle 4 tane plastik saklama kabı. Bunları da yine alabilirsiniz. Bardaklar vardı. Mereliz markasından hatırlarsınız. Su takımı falan vardı. Bir de yaldızlı çay seti de var. Şöyle açılmış hali bu şekilde. Deseni de daha yakından göstereyim değil mi? Güzel bence desen, şık misafirler için sunuma göre. 52,95. Yağ sıçratmazlar şöyle arada Metaltex markasından 12,50. Bunu zaten biliyorsunuz. Şöyle gösterelim sürekli gelen ürünlerden.
Evet, arka tarafta burada termosları görüyoruz. Şöyle su şişeleri kılıflı. Elektrikli ev aletlerinde neler var? Elektrikli ev aletlerinden bakalım. Arzum'un el blender seti var. 199 liraya. Şöyle gösterelim arkadaşlar. 900 watt gücünde. Bu zaten kataloglardan aşina olduğunuz bir ürün. Tabi diğer elektrikli ev aletleri de rafın ön tarafında. O yüzden ön taraftan devam edelim. Kiwi'nin çay makinesi 139 lira. Canlı bir kırmızı rengi var. Bunlar da işte 6 1.8 litre şu. Bunu su ısıtıcı gibi de kullanabilirsiniz. Üstü de 1.1 litre. Bakın normalde 0.7 falan olurdu. Ama bu herhalde aile boyu böyle kalabalık misafirlerde de işe yarar bence. 139 TL'ye bunu alabilirsiniz. Başka baktığımızda Arzum'un blender'ını da söylemiştik. O zaman gelelim diğer ürünlerde neler var? Elektrikli ev aletleri olarak Kiwi'nin buharlı böyle ütü mü kırışık giderici farklı bir ürün. Bu ara ara geliyor. Eğer ihtiyacı olan varsa pratik bir ürün. Bunu koltuk temizliğinde böyle işte bebek arabalarında, ayıcıklarda falan farklı şeylerde, kumaşlarda kullanabiliyorsunuz. Arkadaşlar bunu direkt alabilirsiniz. Kamp ürünleri de var. Kamp ürünleri şurada katlanabilir böyle sandalyeler var. Şöyle gösterelim. Bakın şöyle siyahı var. Laciverti var. Haki yeşili var güzel olarak. Termoslar var. Kale termos hem de musluklu. Şuradan direkt koyup alabiliyorsunuz. Boyalar var. Kasati boya, su bazlı boyalar. Katlanabilir kamp sandalyeleri var. Yine farklı renklerde katlanabilir. Yaylı yatak var. Daha sonra bakıyoruz. Evet, alet çantası şöyle 16 inç büyüklüğünde Parex'in temizleyici var. Mop seti. Yan tarafta merdivenler de var arkadaşlar. Merdivenler de geldi bu hafta A101 mağazalarına. Şöyle gösterelim. Bakın Promer markasından merdivenler. Bir de 3 kapaklı gardırop almayı düşünenlere söyleyelim. Bu ürünler demonte olduğu için biraz ağırdır. Tedarikli gelirseniz güzel olur. Ramazan günü üzülmezsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım başka neler gelmişti diye. Şurada küçük çiçekler de var böyle. Küçük minik saksılarda sukulentler var. Çocuklar için de şu oyuncaklar var. Boya malzemeleri vardı hobiler için. Mesela hobi boyası, daha sonra vernik var. Şunlar 18 liraya, 10 liraya, yine 18 TL'ye. Başka mesela şöyle bir set, eğer evinizi boyamayı veya tadilat düşünüyorsanız rulosu ile birlikte, kabı ile birlikte bunu 8.95'e alabilirsiniz. Yok daha küçük işler yapacağım diyorsanız şu da var arkadaşlar. Bunlar da yine 6.50. Piranha'dan farklı ürünler var ve şu sepet hani tadilat için her evin ihtiyacı olanlardan. Eğer boya düşünüyorsanız şurada ne alırsanız 2.95. Mesela fırçalar var, eldivenler var, kestirme fırçaları var, küçüğü var, büyüğü var.
Ev tekstil ürünlerinde de bir şeyler vardı. Mesela tek kişilik nevresim takımları şöyle şirin çocuk odaları için çift kişiliği 100 lira, tek kişiliği 80 TL. Seccadeler var. Farklı desenlerde kadife seccade. Şöyle standart seccade ölçüsünde bunlar da yine 19.95'e satın alabilirsiniz. Bahçe ve bitki ürünlerinden şöyle Mix Flor'un özel kaktüs toprağı, sukulent kaktüs toprağı. Şöyle bunlar da yine gelmiş A101'e. Pirana markasından çeşitli ürünler var. Mesela ne var? Silikon tabancası var. Kırılabilen şarjlı tornavida var. Mesela şu taşlama aleti var. Şu şarjlı vidalama aleti aynı zamanda açılabiliyor farklı olarak. Bu da yine kablosuz zımba ve çivi makinesi, bir de darbeli matkapta yine ev ihtiyaçlarından 129.95. Gelelim son olarak çocuk ürünlerinde neler varmış. A101 çocuklar için mesela çim adam getirmiş. Kukuli, TRT çocuğun sevilen karakterlerinden. Bir de araba garajı var. Şurada içinde tenceresi, tavası, yiyecekleriyle birlikte şöyle bir set bulabilirsiniz. Başka bunlar boya karıştırıcı mikser. Evet, bunlar da aşağıda kalmış 12.95. Sprey boyalar. Eğer bir tarafları böyle boyayacaksanız modifiyeli akrilik boya. İşte ne var? Gri rengi, siyah rengi ve kırmızı rengi. Bunların da yine fiyatı 9.95. Evet arkadaşlar, 15 Nisan A101 aktüel ürünlerini sizlere göstermeye çalıştık. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize sağlıklı, mutlu günler ve de hayırlı Ramazanlar dileyelim.